Yedi tepe üstünde kırlangıçlar uçar, zamanla yarışır bizim çocuklar. Her taşın altında ayrı bir sır, İstanbul fısıldar, geri sayım başlar. Geri sayım başlar. Boyutlar içinde yükselir sesimiz, şehrin kalbinden çıkar nefesimiz. Yedi tepe uyur, biz uyanız, kırlangıçlarız, oyunu biz yazarız.
Teşekkürler. Hocam, bu sizin.
Ah, ben onu kötü çocuğa vermiştim. Sende ne işi var?
Zorla elimden aldı hocam. Kusura bakmayın. Bilgisayarın başına bir iş geldiyse sorumlusu ben değilim.
Bir de zorbalık mı yaptın ha?
Hocam, benim için kardeşimin ne kadar önemli olduğunu bildiğiniz halde.
Aa, tamam tamam susun. Zaten sabah sabah daha ayılamadım. Ben bunu teslim alıyorum. Daha sonra konuşuruz acıklı çocuk. Tamam? Çekil.